Burada öncelikle birkaç tane soruyla burada konuya giriş yapmak iyi olur diye düşünüyoruz. Yani bugün işte birbirinden oldukça uzak gibi görünen, çünkü koptu bunlar zaten hep ifade edildi. Felsefe ile tıp arasında sadece olumlu bir ilişkiden söz edilebilir mi? Mesela burada önemli bir soru veya işte böyle bir ilişki söz konusu ise eğer bu nasıl ve ne türden bir ilişkidir ya da olabilir? Bu ilişkinin işte mahiyeti nedir? Bu ilişki tıp ve felsefenin doğaları gereği var olan ilişki mi yoksa filozof hekimlerin ve hekimlerin bunlar arasında tıp tarihi boyunca bir şekilde kurdukları bir ilişkiler ağı mıdır? Veya dahası tıp ile felsefe arasında bir ilişki olduğu söylemi hangi verilere, datalara dayanmaktadır ve bu veriler işte ne kadar sağlam ve ne kadar güvenilirdir gibi bir takım sorular burada tabii ki akla geliyor. Elbette ki bütün bu soruları bir bildiri kapsamında cevaplamak çok kolay bir şey değil ama soruların bir kısmı bu tür şeylerde biraz da düşünmek için, dinleyicileri kışkırtmak için de sorulur. Kimileri cevaplanır, kimileri cevaplanmaz. Sadece dinleyicilerin ve okurun diyelim ki dikkatini çekmek amacıyla da sorulabilir. Bu bağlamda ben Türkiye'de bütün tabii tıp tarihi kitaplarını değil ama çünkü epey tıp tarihi kitabı var. İşte belli başlı tıp tarihi kitaplarında tıp felsefe ilişkisi konusu nasıl ele alınmış, ne kadar ele alınmış, yeterince açığa çıkarılabilmiş mi gibi hususlarda bir okuma, daha doğrusu bu kitaplardan hareketle bir tespit ve belli analizler yapmak istiyorum. Çok kısa kısa olacak tabii ki bunlar. Biraz da belki yer yer bu şeyleri kitaplarımıza dönük eleştirilerimiz olacak. Bu bağlamda öncelikle belki bilinen bir şey olabilir ama tıp tarihinin konu, tıp tarihi yani Türkçe tıp tarihi kitapları veya bunlar içinde felsefe tıbba nasıl bakıldığına dair bilgi konu olduğuna göre burada tıp tarihinin başlangıcıyla ilgili çok kısa bir hatırlatma yapmakta fayda var. Yani tıp tarihi ne zaman ve nerede başladığına dair açıklama yapmak en azından ele alacağımız ve de dile getireceğimiz konunun arka planına ışık tutabilir ya da burada sorduğumuz soruların bir kısmının cevaplanmasını en azından kolaylaştırabilir. Şimdi burada bildiğimiz kadarıyla ilk tıp tarihi kayıtlarının milattan önce yaklaşık 5000 yıl önce ya da yaklaşık olarak diyelim bugünden Mısır ve Mezopotamya yazıtlarında kayıt altına alındığına dair bilgiler görüyoruz. İşte Mısır'da Ebers ve Simis adlı papirüslere yazılmış ve bunlar en azından bugüne gelenler için söylüyoruz. İşte Mezopotamya'da çivi yazısıyla kil tabletlere yazılmış yazıtlar var. Yine aynı şekilde Yunan'da hastalığın gelişim seyri ve onlarla ilgili nasıl bir tedavi yöntemi uygulandığına dair kısa bilgiler ve hastanın isimlerinin Asklepios Tapınağı'nın sütunlarına yazıldığını biliyoruz. Yine aynı şekilde Hinduların kutsal metni olmakla birlikte Vedaların önemli tıbbi bilgiler içerdiğini burada söylememiz gerekiyor ve bu bağlamda ilk belki de klasik tıp literatürlerinden birisi olarak görülebilir. Açıkçası bu verdiğimiz kısa bilgiler çerçevesinde bakıldığında belki klasik tıp bilgi ve belgeler modern tıp arşivinin ilk örneklerini oluşturduğunu söyleyebiliriz. Bu bakımdan da son derece önemli olduğunu söylemeye gerek bile aslında yok. Dolayısıyla tıp tarihi, tıbbi kayıtların aslında tutulmaya başlandığı tarihle birlikte başladığını burada hatırlatmak isteriz. Şimdi tabii dediğimiz gibi bütün tıp tarihi kitaplarını okumak ve bunları tek tek burada dökümünü yapmak zaten bu bildirinin sınırlarını aşar. Burada belli başlı kitapları ben kitaplar üzerinden, tıp tarihi kitapları üzerinden gitmek istiyorum. Mesela bunlardan bir tanesi işte Kısa Tıp Tarihi diye Ayşegül Demirhan tarafından ele alınmış tıp tarihinde gördüğümüz sadece tıp felsefe ilişkisiyle ilgili şöyle bir bilgi yer aldığını görüyoruz. İşte demiş ki felsefe eski Yunan tıbbının gelişiminde büyük bir rol oynamıştır. Antik Yunan hekimleri felsefeye önem vermiştir. İnsanın sistem düşünmesi büyük bir ilerlemedir. Verilen bilgi aslında sadece bu kadar. Ama burada bunun dışında hiçbir bilgi yok. Tıp felsefeye, yani tıp felsefe ilişkisine veya felsefeye dair hiçbir bilgi yok. Bu bilgiler de çok açıklanmamış. Yani burada tıbbın gelişmesine felsefenin nasıl bir rol oynadığından bahsedilmemiş mesela veya felsefi düşüncenin nasıl bir ilerleme kaydettiğinden bahsedilmemiş yine aynı şekilde. Yunan hekimlerin felsefeye nasıl önem verdiği gibi mesela burada nasılla başlayan soruların cevabı hiç verilmediğini görüyoruz. Yine mesela Emine Atabek'in tarafından kaleme alınan Orta Çağ Tababeti adlı esere baktığımız zaman burada felsefeyle ilgili hiç bilgi yok. Yani satır aralarında bir bilgi bile bilgi görmüyoruz. Oysa Orta Çağ'da, hani Orta Çağ tababeti dediği için, kitap Orta Çağ'a yöneldiği için Orta Çağ'a baktığımız vakit klasik Orta Çağ'da işte çok büyük hekimlerin, filozof hekimlerin olduğunu görüyoruz. Yani mesela işte Ebu Bekir Razi, işte İbn Hindu, Kutbettin Şirazi, İbn Sina gibi mesela önde gelen filozof hekimlerin yetiştiği, işte felsefe tıp ilişkisine doğrudan veya dolaylı referanslarda bulunulduğu aslında bulunan eserlerin kaleme alındığı bir dönem olarak görüyoruz. Yani bu kadar önemli kişilerin olduğu bir dönemde bu konulara hiç değinilmemiş olması, hani genel bilgileri bırakalım, Bu insanların felsefi olarak ve de felsefe tıp ilişkisini nasıl kurduğuna dair tek bir cümlenin kurulmamış olması bile hakikaten burada düşündürücü bir husus olarak bunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla burada bu eserlerde genel olarak bakıldığında ne tıp, felsefe ve hikmet gibi konulara değinmiş ne de filozof hekimlerin tıp ve felsefeye nasıl baktığına dair bilgi ve analizlere yer verilmiştir. Burada şunu vurgulamak isterim. Filozof hekim tabirini burada belki kısaca açmak gerekiyor. Burada bu isimlerin özellikle hekim değil, filozof hekim olduğunu burada söylüyoruz. Buna dikkat, bunun altını çizmek isterim. Yani Ebu Bekir Razi, İbn Hindu, Kutbettin Şirazi, İbn Sina, tabii Galen gibi kişileri de buraya katabiliriz. Burada filozof hekim, çünkü bunlar hem filozof hem de hekim. Yani hem işin tıp tarafıyla ilgilenen insanlar hem felsefenin hakkını veren insanlar. Dolayısıyla bu insanların filozof hekim olduklarına göre bu konuda söyleyecekleri, yani felsefe tıp ilişkisine dair yazdıkları, çizdikleri bilgiler hakikaten bizim burada ele almaya çalıştığımız konu açısından çok çok kritik bir öneme sahip. Kaldı ki bunun dışında da genel olarak işte felsefe tıp ilişkisiyle ilgili bilgiler var biliyorsunuz antik dönemde. Onlara burada girmiyoruz konumuz olmadığı için. Şimdi başka tıp tarihçimiz mesela Süheyl Ünver'in tıp tarihi kitabına bakıyoruz. Burada yine sınırlı da olsa tıp felsefe ilişkisine Ünver Hoca temas etmiş tabii ki ve verdiği bazı bilgileri paylaşıp onlarla ilgili bazı analizler yapmak istiyorum. Demiş ki mesela Hipokrat gezdiği yerlerde hekimlik yapmış. İşte birçok filozof hekimden görüş alışverişinde bulunmuş. Bunu biliyoruz zaten, ders de alıyor bazı filozoflardan. İşte kendi dönemine ait tıbbi felsefi bilgileri işte eserlerine topladı, işte dağınık bilgileri bir araya getirdi gibi takım noktalara temas etmiş Süheyl Ünver Hoca. Bu tabii ki önemli. Yani burada Hipokrat'ın felsefenin önemini, gerekliliğini iyi kavramış olması, bunun yararını yakından görmüş olması, işte felsefenin yaratmış olduğu imkanları tıp alanda iyi kullanan önemli bir hekim olmuş olması ve bu bağlamda Ünver Hoca'nın buna dikkat çekmesi son derece önemli bence. Yine Ünver Hoca'nın bu tıp tarihi kitabında felsefe tıp ilişkisi bağlamında dikkat almamız gereken önemli gördüğüm bir noktada yine Alman filozofu Hegel diyalektiğini andıracak tarzda bir açıklama yapıyor olması. Yani demiş ki burada işte görüş ortaya atılır, sonra onun aksi iddia edilir, sonra menfi veya müsbet bu iki görüş, bu görüşten sonra bir anlaşma devresi gelir. Yani burada dediği şey aslında fikirlerin tez, antitez, sentez şeklinde dile getirilmesi ki bunu biz felsefeden biliyoruz. Hegel diyalektiği diyoruz biz buna, yanlış hatırlamıyorsam. Bu diyalektiği burada kullanmış hoca ve burada Hipokratizmin tıp tarihinde bir tez olduğunu, işte metodizmin bir antitez olduğunu, yani Galen'in ekletizminin ise bir sentez olduğunu mesela ifade etmiş. Yine işte bugüne kadar tababetin eski ve yeni fikirlerin hep bu çerçeve dahilinde incelenebileceğini söylemiş. Bu bilgiler çok önemli bilgiler gerçekten. <clears throat> Ama yani bu Hegel diyalektiği üzerinden bu tıbbın felsefeyle bağını bu işi yapabilmesi için tıpçıların ya da neyse tıbbın diyelim felsefeyle bağını koparmadığı sürece bu tabii tez, antitez, sentez süreci başarılı ve güçlü bir şekilde gerçekleşebilir. Yoksa bugün olduğu gibi işte felsefeden büyük ölçüde kopuk gibi görünen bir tıp konsepti içinde bunu başarmak çok da kolay bir şey değil tabii ki işin doğrusu. İşte hem tezi ilk defa ortaya atan Hipokrat hem de sentezi gerçekleştiren Galen tıp felsefe ilişkisine son derece önem verdiğini burada anlıyoruz bu işin doğrusu. Belki onların bu işte tıptaki başarılarının arkasında sadece felsefeye mal etmek doğru olmayabilir elbette ki ama bu felsefeyle çok canlı, dinamik bir bağ kurmaları da son derece etkili olmuş olduğunu tahmin etmek zor değil. Evet. Bir başka tıp tarihçimiz Ali Haydar Bayat'ın tıp tarihi kitabına baktığımız vakit orada ne tür bilgiler rastlıyoruz tıp felsefe ilişkisi bağlamında bakıldığında? Buna biraz bakalım. Ali Haydar Bayat Hoca tabii bir takım alıntılar yapmış. Alıntı çok var burada. İşte Galen'den, Hipokrat'tan, işte batılı bir takım önemli hekimlerden falan alıntılar yapmış. Önemli bilgiler paylaşıyor. Mesela bunlardan bir tanesi Hipokrat'a ait olduğunu söylediği bir cümle burada. İki tane cümle. Felsefeyi tababete, tababette felsefeye sokmalıdır diyor Hipokrat. Bunu aktarmış hoca. Veya da bir hekim aynı zamanda filozof olursa ilahlar seviyesine yükselir gibi bir yine Hipokrat'ın bir cümlesini aktarıyor burada. Tabii biz klasik tıp geleneğinde tıp ile felsefe zaten iç içeydi, yan yana idi. Sizler de biliyorsunuz Aktif Felsefe Derneği'nin kurucuları, üyeleri olan hocalarımız bunun farkındalar diye düşünüyorum. Yan yana oldukça sıkı bir ilişki içinde olduğunu zaten biliyoruz. Yani burada işte hekim, hikmet, hakim gibi kelimelerin mesela Arapçada hakeme fiilinden türeyip yani aynı kökten türediğini, işte etimolojik olarak bu kelimeler aslında çok güçlü bağlantılar olduğunu, yani bunlar bile başlı başına bir makale, bir sunum konusu olabilir, onu belirteyim. Tabii burada konumuz olmadığı için doğrudan oralara girmiyoruz.
Bu kavramlar arasında çok güçlü bağlantılar olduğunu görüyoruz klasik dönemde. Dolayısıyla Hipokrat gibi, Galen gibi, Ebu Bekir Razi gibi, İbn Hindi gibi, Kutbettin Şirazi gibi, İbn Sina gibi hem filozof hem hekim olan insanlar, bu büyük insanların zaten bu şeyin, bu bahsettiğim şeylerin farkında olan, bunları üreten insanlar zaten. Diğer cümleye baktığımız vakit işte bir hekim aynı zamanda filozof olur, ilahlar seviyesine yükselir demiş. Şimdi burada klasik kültürlerde Tanrı veya tanrıların mesela bilgeliği, hikmeti, erdemi, yetkinliğin zirvesini temsil eden varlıklar olarak zaten biliyoruz ki bunlar monoteist dinlerde de aslında böyle. Yani kadim kültürlerde bu böyle. Hekimler, filozoflar ne peki? Burada Platon'un benzetmesini kullanacak olursak bunlar da aslında Tanrı'nın bu ne diyelim iyileştirici, şifa verici gücünden, hikmete dayalı filozofvari tarafından bilgeliğinden bir pay alıyorlar kendi kapasiteleri ölçüsünde. Tabii çalışmaları, çabalarıyla beraber bu pay giderek artıyor. Ne kadar çalışılırsa, çaba harcanırsa artacaktır bu. En azından Hipokrat'ın bu sözünü böyle anlama şansımız var diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu noktada hekimler ve filozoflar ya da filozof hekimler Tanrı'nın sahip olduğu ya tanrıların sahip olduğu meziyetlere sahip olmakla Hipokrat'ın dediği şekliyle tanrısallığa yaklaşmış olmakta büyük bir değer ve paye kazanmış olmaktadırlar. Yani bir üst düzeyde bir erdeme, bilgeliğe erişmiş olmaktadırlar. Yine Hipokrat'ın burada bir başka sözüne atıf yaptığını görüyoruz hocanın. Hekimin demiş hem tanrıların yardımından hem de tabiatın iyileştirici gücünden faydalandığına inanmıştır. Zaten demin yapılan açıklamada aslında bir bakıma bu yönde. Yine bir başka batılı hekimin felsefe tıp ilişkisiyle ilgili bir takım onlardan alıntılar yapmış hoca. Yine Ali Haydar Bayat Hoca. Demiş ki mesela bir Alman hekim, felsefe bütün ilimlerin asıl unsurudur. Bunlar biliyoruz zaten klasik tıpta, klasik felsefede, klasik tıpta felsefesiz ilim yaşayamaz. Özellikle tababet felsefesiz hiç olmaz. Kesinlikle çok çok önemli cümleler bunlar. Bunları biliyoruz zaten. Ama bugün tabi bunlar bir bilinç seviyesine ulaşması gerekiyordu. Yani klasik dönemde felsefe bütün ilimleri kuşatmıştı. Bunu biliyoruz. Bu anlamda önemli bir tespit. Ama tıp aslında felsefenin ama özellikle doğa felsefesinin bir alt dalı ve yardımcı unsuruydu klasik dönemde. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla her halükarda tıpla felsefe arasında çok sıkı bir ilişki kurulmuştu, vardı, öyle söyleyelim. Evet, bir başka Hocanın bir cümlesini burada aktarmak istiyorum. Yine hekimin sanatkar ve filozofvari bir insan olması gerektiğine dair bir cümlesi var. Güzel bir cümle hakikaten. Hekim sadece bir meslek mensubu değil demiş. Aynı zamanda geniş kültürlü, sanatkar ve filozof tabiatında bir insan olmalıdır demiş. Bu da çok önemli bir cümle. Yani bugün hekimlerin ya da tıp uzun bir yoğun uzun soluklu bir tıp eğitimi aldıklarını biliyoruz hekimlerimizin ve sağlık çalışanlarımızın. Dolayısıyla böyle bir formasyona sahip olmak ayrıca, yani hem sanatkar hem filozofvari bir formasyona sahip olmak çok kolay bir şey değil ama imkansız bir şey de değil. Belki aktif felsefenin burada bu derneğin ya da kurumun Türkiye'de böyle bilincin ortaya çıkmasında, yaratılmasında bir rol oynamaya çalıştığını ben anlıyorum en azından. Bu da kesinlikle son derece önemli bir durum.
Son 5 dakikanız Sayın Efil.
Tamam, toparlayayım hemen. Yine hocanın işte tıp her şeye hakim olan felsefeyi tahtına indirmek istemiş tespiti var. Felsefeden bağımsız gelişebileceği iddiasıyla diğer bilimlerin yaptığı gibi kendine özgü bir felsefe ortaya koyamamıştır diyor hoca. Zamanla felsefenin diline, klasik tezlerin metodolojisine yabancılaşmıştır. Şimdi tıp felsefe ilişkisi modern dönemde tıbbın otonom bir bilim dalı haline gelmesiyle birlikte ciddi bir soruna dönüştüğünü biliyoruz. Yani tıpla felsefe ilişkisi kopuyor. Aslında bu şu anlama geliyor. Bu tıpla felsefe aslında bir kırılma noktasına gösteriyor. Bu da aslında Hipokrat tıp geleneğinden önemli ölçüde bir kopuşu ifade ediyor. Bunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Ayrıca şunu da belirtmemiz lazım. Mevcut tıbbın kendisi bir felsefe ortaya koyamamıştır. Doğru. Ancak bu tıp bir felsefesiz bir tıp da değildir aslında. Onun bir felsefi zemini vardır. Bu zemin de benim görebildiğim kadarıyla en azından pozitivist, materyalist ve dualist felsefedir. Ki bu felsefeler en azından benim gördüğüm kadar, bu da ayrıca konuşulması gereken bir husustur. Burada buna değinemiyoruz. Tıpta benim gördüğüm kadarıyla en azından öyle söyleyeyim, çözümden ziyade sorun yaratan bir felsefedir. Yani tıbbın dayandığı bu felsefeler ciddi anlamda sorunlu olduğu için modern felsefe sorunlarının en azından bir kısmı ben buradan kaynaklandığını düşünüyorum. Ana hatlarıyla bunu söyleyebilirim. Dolayısıyla burada toparlama cümlesi olarak söyleyecek olursak, bu tıp tarihi kitaplarına ve son özellikle Ali Haydar Bayat ve Süheyl Ünver hocaların kitapları biraz daha bu konuda önemli bilgiler içeriyor. Bunu görebiliyoruz. Bir takım şeylerin farkına varmış hocalarımız ama tıp felsefe ilişkisini başarılı bir şekilde kurabildiklerini, ortaya koyabildiklerini söyleme şansımız yok bunların. Onu burada ifade etmek istiyorum.
Çünkü en azından işte demin bahsettiğimiz filozof hekimlerinden onların tıp felsefe ilişkisi konusunda biraz daha detaylı, daha derinlemesine bilgiler verebilirlerdi. Yani Hipokrat, Galen, Razi ve İbn Sina gibi. Ama buralarda çok yeterli bilgi görmüyoruz ama hocalarımız bu konunun farkına en azından varmışlar. Bu da bence ne diyelim kıymetli bir bilgi diye düşünüyorum. Ama kesinlikle yeterli bir bilgi değil. Son cümlelerim geliyorum. Evet, iyi bir tıp tarihi okumanın ve nitelikli bir tıp tarihçisi olmanın iyi bir hekim için ne kadar önemli, vazgeçilmez bir husus olduğunu yeterince bu söylediklerimiz aslında açıklıyor. Tıp tarihi kitapları bizi geçmişle veya tıp geleneğiyle buluşturduklarında onu, yani geçmişi sorgulama ve yorumlama imkanı verdiklerinde ve böylece bugünün tıp dünyasına ışık tuttuklarında zaten üzerlerine düşen görevini yerine getirmiş olacaklardır. Burada sorulması gereken en önemli soru şudur. Sorulardan birisi belki tıp tarihi hakkında bilgi ve bilinç sahibi olmak bir hekime, tıp alanında çalışan bir bilim adamına tıbbi ve entelektüel olarak ne katkı sunabilir? Nasıl bir katkı sunabilir? Ya da klasik tıbba dair bilgi ve beceriler modern tıpta nasıl açığa çıkar, tezahür eder? Burada birkaç şey söyleyebiliriz. Onunla bitiriyorum. Birincisi şu, tıp tarihi bugünün hekimlerine, iyi bir tıp tarihi tabii, felsefe tıp ilişkisine de yeterince değinmiş bir tıp tarihi, öyle söyleyeyim. Tıp tarihi bugünün hekimlerine çoğulcu, farklı, çok yönlü, bütünsel bir tıp anlayışına dair bir imada bulunmaktadır. Klasik tıp geleneğinde de var olan bu tıp anlayışı belli ölçüde bugün de oldukça önemli ve işlevseldir. Yani oradaki bilgilerin bir kısmını biz aynıyla olmasa bile bugün kullanma veya bizim için bir eşik olma işlevini sürdürdüğünü söyleyebiliriz. Bir başka nokta, daha da önemlisi, felsefeyle iç içe olan klasik tıbbi gelenek her şeyden önce hekime daha esnek, daha kuşatıcı, daha insancıl bir tıbbi perspektif sunabilir. En azından böyle bir imkan barındırıyor klasik tıp tarihi kendi içinde, öyle söyleyeyim. Ve son olarak da tıp tarihi kitapları bizi hem klasik ve modern tıbbın temel sorunlarının anlaşılmasında hem de tıbbın yarattığı imkanların fark edilmesinde bir eşik işlevi görebilir, görmesi gerekir.